Ekran çevrilsen artık. Ha ya. Ben bakalım şu an chat var mı? Bakalım şu an chat var mı? Arkadaşlar haberiniz olsun. Bir yayın aç açmıyorum şu an. Bir chat var mı diye kontrol edeceğiz. Ya normal yayın açınca chat olmuyor. Bir anlayamadık onu. Ondan dolayı bir şimdilik bir mesela şu an chat var mı? Maalesef bu canlı sohbet niye? Neden? Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Niye kral? Niye? Canlı sohbet tekrar da açık olsun. Kaydet. Bir şey mi oldu? Değişiklik kaydedildi. E, tamam. Aboneler. Bir dakika. Evet yine. Ya Rabbi ya Resulallah. Arkadaşlar chat. Şimdi tüküreceğim. Arkadaşlar ben chat'i yapıyorum. Olmuyor ya. E şimdi de var, var diyor. Mertcan Bahar'la Delemine boks maçı mı atmışım? Niye lan? Niye öyle bir şey yapmışlar? Maalesef canlı sohbet bu şu anda kullanılmıyor. Ne zaman bu? YouTube. E. Kıskandın değil mi lan beni YouTube? Kıskandın değil mi? Mesela mobil cihazdan yayın yapıyorum. Şimdi döveceğim ya.